Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda hafız olanlara ve İmam Hatip Lisesi mezunlarına çok güzel bir haber ile geldim. Dilerseniz şöyle birkaç kelam ile videomuzu açalım. Arkadaşlar, İmam Hatip Lisesi mezunu olup da hafızlığını yapmış olanlara üniversitenin yolu sonuna kadar açıldı. Biliyorsunuz ki hafızlık çok güzel bir kurum. 2-3 yıldan aşağıya da bir hafız yetişmiyor. En aşağı 1,5 yılda yetişiyor. Tabi ekstrem bir durum olmadığı sürece. Ve de Yükseköğretim Kurumu YÖK, Milli Eğitim Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı ortak bir protokole imza attılar 2021 yılı itibariyle. Bu konuda ben internete taradım. Şöyle 5-6 internet sitesinde sadece bunlar yer almış ama bu yazıları okuyanın sayısı da çok çok az. Ben de bunu sizlere emanet edeyim. Siz de gerekli yerlere ulaştırın diye bu videoyu yapıyorum. Hafız arkadaşlarınıza mutlaka bu videoyu yollayın ki eğer üniversite okumak isteyen varsa onlara bir yol yordam gösterme babında bir video olsun istiyorum. Şimdi arkadaşlar, hafız olup İmam Hatip Lisesi mezun olup da üniversiteye girmek için 3 tane şart var. Hemen bu 3 şart ile başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, YKS sınavına girmiş olması lazım. Bu videoyu hangi yılda izliyorsanız 2023'te izleyebilirsiniz, 2022 yılında izleyebilirsiniz. YKS sınavına girmiş olmanız lazım. AYT ve TYT'ye girmiş olmak şart. Ve de barajın üstünde bir puan elde etmemiz lazım. İkinci şartımız, öncelikli kontenjanlardan yararlanmak için Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından bir hafızlık belgenizin olması şart. Tabii ki hocam bizim belgemiz elimizde değil, başkanlıkta gözüküyor vesaire diyebilirsiniz. Bu konuda herhangi bir sıkıntınız yok arkadaşlar. Sistemde işliyse zaten otomatikmen YÖK'ün sisteminde de işlidir bu durum ve siz istediğiniz gibi başvurunuzu yapabilirsiniz. İlla elinizde hafızlık belgenizin olması şart değil. Ben hafızım ama belgem yok diyorsanız bu durumdan maalesef yararlanamıyorsunuz. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından bir belgenin verilmiş olması şart arkadaşlar. Üçüncü şartımız ise Anadolu İmam Hatip Lisesi, yani kod olarak da 51023 kodlu veya da 6060 kodlu proje hafızlık İmam Hatip liselerinden mezun olmak gerekiyor. Açık öğretimden İmam Hatip okuyanlarla alakalı herhangi bir şey bulamadım arkadaşlar. Bu kodları ben araştırdığım zaman Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Proje İmam Hatip Lisesi'ne tekabül ediyor. Onun haricindeki herhangi bir mesela düz lisedir, düz lise artı hafızdır mesela arkadaşımız. Onlar bundan maalesef ki yararlanamıyor. Örgünden okumuş olması şartı var diye ben bu yorumlardan çıkardım arkadaşlar. Eğer herhangi bir yanlışlık varsa bu konuda da aşağıda yorumlar kısmına ben sabitlerim o durumu. Orada görürsünüz. Tabi gönül isterdi ki açıktan İmam Hatip Lisesi mezun olanlar da bundan faydalansın. Güzel bir şekilde üniversite okumak nasip olsun. Ama şu anki durumlarda Bu mümkün değil. İlerleyen süreçte tabii ki bu düzelir mi? Allah bilir. Sabretmek lazım diye düşünüyorum. Peki nasıl başvuru yapacağız? Öncelikle arkadaşlar ÖSYM'nin sistemine şu anki mesela 2022 yılı için konuşuyorum. Birinci tercihler bitti. İkinci tercihler var önümüzde. İkinci tercihlere girdiğiniz zaman bu yan tarafa tercih listesini koyacağım. En soldan itibaren mesela İlahiyat Fakültesi yazıyor. Sarıyla işaretlenmiş olan yer. Ardından sözel puandan alıyor. Mesela 20 kişi, 25 kişi, 10 kişi ve 5 kişi olarak almış. Özel şartlar bölümünde ise 153'ü karşılamanız lazım. Yani İmam Hatip Lisesi mezunu artı hafız olmanız lazım. Eğer özel şartlar bölümünde 153'ü gördüğünüz bir bölüm varsa mutlaka seçiminizi yapın arkadaşlar. Üniversite puanınız da yeterliyse ve o bölüme de sizden daha yüksekli puanlar başvurmamışsa mutlaka kazanırsınız ve o bölüme yerleşebilirsiniz. 2021 yılında ilk defa olduğu için barajı aşanlar üniversiteye yerleşti arkadaşlar. Yakın bir arkadaşımız, kardeşimiz de 205 puanla üniversiteye yerleşmişti. Tabii bu ne için arkadaşlar? Zahmet ediyorlar, hafızlık yapıyorlar. Üniversite sınavına çalışacak belki vakitleri yoktur. %10 kontenjan verelim. Atıyorum Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde 100 kişi alıyorsa bunun 90'ını normal üniversite öğrencilerinden, 10 kişiye de özel bir kontenjan atıyor. Onu da hafızları oraya yerleştiriyor. Bu şekilde yararlanabiliyorsunuz. İmamsanız, müezzin kayyımsanız ya da Anadolu Üniversitesi açık öğretimden ilahiyat 2 yıllık bitirmişseniz üniversite sınavına kaydolup arkadaşlar AÖF'den okumuş olduğunuz derslerinizi saydırıp üniversitenizi tamamlayabilirsiniz. İlla sen AÖF'yi bitirmişsin, üniversite sınavına giremezsin gibi bir şart yok. Ben de o şekilde yapmıştım. Ben de bu şekilde kaydolmuştum. Muaflık dersleriyle alakalı da bir video üniversiteler açılmadan yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Sizin de bu isteğiniz varsa aşağı kısma yazabilirsiniz. Bir de şu noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Bazı ilahiyat fakülteleri açıyor, bazıları açmıyor. Bu şu solda da bahsettiğim 153. şartı, yani özel şartı içeriyorsa kesinlikle o bölümden öncelikli olarak faydalanabilirsiniz. Atıyorum Samsun 19 Mayıs Üniversitesi 153'ü yapmadı. Sizin de puanınız yüksek ama siz bu şekilde de üniversiteyi kazanabilirsiniz. Onda herhangi bir engel yok. Ya sen hafızmışsın, diğer üniversitelerden faydalanamazsın gibi bir şey yok. Orada diğer öğrencilerle beraber yarışıyorsunuz ve buna mukabilinde de o üniversiteye kaydınızı yaptırıyorsunuz. Eğer özel şartlar içerisinde de 153 özel şartı varsa da düşük bir puanla da olsa üniversite sınavını kazanıp üniversiteye yerleşebiliyorsunuz. Benim bu videodaki yapma amacım arkadaşlar, bu konuda herhangi bir bilgisi olan yok. Mümkün mertebe arkadaşlarınıza yollayın. Özellikle hafız olan kardeşlerimize yollayın. Bu arada selamlarımı da onlara iletiyorum. Kesinlikle arkadaşlar üniversite ortamını görsünler. Güzel bir şekilde ilim tahsilini orada devam etsinler istiyoruz. Allah muvaffak eylesin inşallah. Kıymetli arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Aşağı kısmından abone olup videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.